Merhaba sevgili teraziler ve yükselen burcu terazi olanlar. 29 Eylül 5 Ekim haftasına hoş geldiniz. Sevgili teraziler, 28 Eylül'de Merkür Akrep Burcu'na geçiş yaptı. Para evinize geçti. Dolayısıyla parayla ilgili düşünceler zihninizi biraz daha meşgul etmeye başlayacak. Merkür 4 Ekim'de retro harekete başlayacak. 10 Ekim'de retro teraziye doğru, burcunuza doğru gerileyecek ve 25 Ekim'de retro sona erecek terazi burcunda. Bu hafta özellikle para hesapları yapabilirsiniz. Geçmişle ilgili konularda biraz daha meşgul olmanız mümkün. Bütçenizi gözden geçirebilirsiniz, düzenlemeler yapabilirsiniz. Eski alacak, verecek gibi konular, banka işlemleriyle uğraşabilirsiniz. Vergi, sigorta gibi konularla meşgul olabilirsiniz. Retrolar geçmişi biraz daha gündeme getirdiği için siz de belki eskiden almanız gereken ama gecikmiş alacakları alabilirsiniz bu dönemde veya ödemeniz gereken, gözden kaçırdığınız bazı ödemeleri yapabilirsiniz. Ancak lütfen hesap yaparken, işlem yaparken dikkat edin. Çünkü burada Merkür Retrosu hatalara, yanılgılara neden olabilir. Evet, bir diğer gezegen hareketi burcunuza Venüs'ün gelecek olması. Bu çok güzel bir gelişme tabii ki. Venüs artık 23 Ekim'e kadar sizin burcunuzda. Güneş de sizin burcunuzda ilerliyor. Venüs ilişkiler, aşk, sevgi, güzellik, sanat, estetik gibi konularda sizi destekleyecek. Her zamankinden daha çekici olabilirsiniz. Cazibeniz artabilir. Kendinizle ilgilenebilirsiniz. Kişisel bakımınızı yaptırabilirsiniz. Kendinize güzel, şık giysiler alabilirsiniz. Makyaj ürünleri alabilirsiniz. Saç modelinizi değiştirebilirsiniz. Estetikle ilgili konularla yine bunlar da gündeminizde olabilir bu dönem içerisinde. İlişkileriniz de tabii ki bu Venüs'ün etkisiyle daha verimli bir döneme girecek. Aşk ve romantizm alanında da çok şanslı olacaksınız sevgili teraziler. Venüs burada maddi olarak da size destekleyebilir. Evet, hafta içerisinde 1 Ekim Ay ilk 4'ün fazında olacak. Özellikle yeni ayda başlamış bazı girişimleriniz ya da niyetleriniz, düşüncelerinizle ilgili ipuçları gelebilir. Yeni kararlar verebilirsiniz, bir şeyleri gözden geçirebilirsiniz ya da kararsız olduğunuz konularda netleşebilirsiniz. Bunlar iş hayatınız ve kariyer hayatınızla da ilgili olabilir sevgili teraziler. 3 Ekim ve 4 Ekim Merkür'ün retroya başladığı gün biraz daha zorlayıcı olabilir bizim için. Güneş ve Plüton arasında oluşacak kare açıda özellikle sorumluluklar, görevler, üstlerimiz, aile büyükleri, Onlarla ilgili konularda biraz üzerimizde baskı yaratabilir. Örneğin yapmak istemediğimiz ama zorunlu olduğumuz bazı konular, ihmal ettiğimiz kavramlarla karşılaşmak, Güneş-Plüto karesi aile üyeleri, büyükler ve ebeveynlerle ilgili olabilecek bazı dönüşümler. Bunlar duygusal olarak bizi zorlayabilir. Ancak kabulleniş içerisinde olmak ve şartları fazla zorlamamak gerekiyor sevgili teraziler. Evet, haftanın genel etkileri böyle. Lütfen hazırladığımız günlük yorumları da izlemeyi unutmayın. Hoşça kalın.